Herkese merhaba, ben Doğa. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. D C Comics'teyiz. Bir sesli çizgi romanla birlikteyiz. Bu sefer tam macerayla. Biliyorsunuz Infinite Frontier hikayelerini anlatıyorum tek tek. Ama hikayeleri dinlerken bazı yorumlarda Joker Savaşı ile bağlantısı olduğu için haklı olarak merak ediyorsunuz. Yani özellikle Batman ve Catwoman hikayeleri hep Joker Savaşı'nın kalıntılarının, travmasının izlerini taşıyor. Dolayısıyla merak edip soruyorsunuz Joker Savaşı'nda ne oldu diye. O yüzden burada Infinite Frontier'dan bir önceki hikayeye gideceğim ve Joker Savaşı'nı özetleyeceğim. Fakat bu hikayeye de girmeden önce biraz öncesini bilmek gerekiyor. Kısaca özetleyeceğim dolayısıyla. Yani Joker Savaşı'ndan önce ne oldu da bu Joker Savaşı nasıl ortaya çıktı? City of Bane serüveninden sonraki birkaç fasikülde Designer, yani tasarımcı adıyla geçen bir karakterle tanıştık. Bu eleman dünyada ünlü dedektifleri çökertmeye yönelik planlar yapmakla takıntılı. Nitekim ünlü her dedektifin kariyerini bitirecek büyüklükte planlar yaparak meşhur bir suç tasarımcısı oluyor zamanla. Yani öyle banka soymak, işte postane soymak gibi planlar yapmıyor da genel itibariyle sistemi çökertmeye yönelik büyük suç organizasyon tasarımları yapıyor. Ve günlerden bir gün çok eskiden daha böyle Catwoman henüz illegal işlerle uğraşırken Batman'i bitirmeye karar veriyor bu designer. Bunun için de bir plan hazırlıyor ve plana Gotham'ın bela patronlarını dahil ediyor. Penguin, Riddler, Catwoman ve Joker. Her biri için ayrı ayrı görevler veriyor. Hepsi görevlerini aynı anda tatbik ettiği anda hem Batman yenilmiş olacak hem de her biri istedikleri güce ve zenginliğe kavuşacak. Her birinin plan akla yatıyor gerçekten. Biri hariç Joker. Çünkü Joker'in güç ve zenginliğe ulaşmak gibi derdi yok. Designer orada hata yapıyor aslında. Üstelik planın parçası olarak Batman'in ölümü konuşuluyor. Joker bu planı hiç beğenmiyor, reddediyor ve üstüne üstlük Designer'ı da öldürüyor. Bu olaylardan sonra günümüze geldiğimizde Joker Designer'ı öldürmekle kalmamış, aklındaki tüm planları hayata geçirmiş olduğunu görüyoruz tek tek. Tabii kendisi biraz modifiye etmiş, daha psikopatça hale getirmiş. Sadece burada oyuncular farklı. İşte Punchline'de bir sağ kolu var. Kadın çok sağlam bir dövüşçü. Muhasebeci ve avukatı var. Underbroker diye bir karakter. O da böyle kara para aklama uzmanı. Bu ekiple birlikte şu an için Gotham'ı mahvetmiş durumda. Bruce Wayne'in bütün parasını çalıyor. O apayrı bir hikaye zaten. Catwoman Batman'in paralarını Joker'den sakladığını zannederken Underbroker tarafından kandırılıyor ve Bruce Wayne'in bütün parası aslında Joker'in hesabına aktarılıyor. Bu dönemde Punchline Harley Quinn'in boğazını kesiyor, kanalizasyona atıyor, Catwoman'ı ağır yaralıyor ve Penguin onu son anda kurtarıyor ve birlikte saklanıyorlar. Dolayısıyla bu anlatacağım hikayenin Joker Savaşı Infinite Frontier'dan bir önceki Batman hikayesi. Bu bilgiler ışığında Joker Savaşı başlıyor efendim.
Punchline'ayız. Lucius Fox'un kafasına bir çeşit modifiye Joker toksini enjekte ediyor. Bruce Wayne'in tüm sistemlerini ele geçirecek bilgileri toplamaya çalışıyor. Fox direniyor ama çok şansı yok. Tek tek konuşmaya başlıyor. Şimdi Joker'leyiz. Bir sinema salonu satın almaya karar vermiş. Bu Bruce Wayne'in ailesinin çıkışta öldürüldüğü sinema salonu. Monarch sineması. Sahibine öyle bir para teklif ediyor ki yaşlı adam bir an bile düşünmüyor, hemen satışa çıkarıyor. Yaşlı adam bunun yanında garip sesler geldiğini söylüyor salondan. Fakat salonun boş olması gerekiyor. Yıllardır hiç kullanılmadı ki burası. Joker büyük ihtimalle rüzgardır bu diyor. Ama rüzgar olmadığını da çok iyi biliyor. Wayne şirketlerin hemen girişindeyiz şimdi. Underbroker adıyla geçen Harlan Graves şirkete giriyor. Artık burası Joker'in. Girişte polis var. Dedektif Bullock. Hala birkaç iyi adamdan biri. Graves'in ensesinde onu takip ediyor. Binanın dışında duvarda Batman'i görüyoruz. İçeriği dinliyor. Konuşulanlardan Joker'in Gotham şehrindeki tüm sinema salonlarını almak istediğini anlıyoruz. Kızılötesi tarama ile binadaki korumanın sayısını öğreniyor. Çok fazlalar. Çatıya yöneliyor. Joker'i bulmak niyetinde ama Punchline'ı buluyor. Punchline arkadan ona saldırıyor. Kadının tekniği iyi ama Batman için yeterli değil. Bu odada enteresan bir detay, hemen aklımıza not düşelim. Bu kıyafeti ne Bruce Wayne'in ne de Lucius Fox'un tasarlamadığını anlıyoruz. O zaman kim tasarladı bir soru işareti. Bunu kimse bilmiyor. Biz bekleyelim, hikayeye dönelim. Batman Punchline'ı rahatlıkla pataklamak üzereyken birden başı dönmeye başlıyor. Anlaşılıyor ki Punchline'ın bağışıklığı olduğu kendi tasarımı bir gaz salınmış odaya. Batman'i öldürmüyor bu ama başka etkileri var. Sersemledi. Oradan çıkması lazım. Derken Alfred ona yön bildirmeye başlıyor. Alfred mi? Alfred öldü. Bu imkansız. Zehrin etkisi olmalı. Tüm bunlar eksikmiş gibi bir de kendi tasarımı olan hava saldırı sistemi ona yönleniyor. Batman'i az önce gördüğümüz zırhıyla görüyoruz. Yanında Alfred var. Biraz önce mister Freeze'i içeri tıkmışlar. Onun kutlaması var. Alfred uzun süre sonra Batman'in sokaklara dönmesinden dolayı mutlu olduğunu ifade ediyor. Bruce Wayne de tam aynı şeyi söyleyecek ki Alfred'in boynu adeta kopuyor. Ve Batman uyanıyor. Harley Quinn yanında. Boynunda kötü yapılmış bir dikiş var. Üç gündür baygınmış Batman. Harley anlatmaya başlıyor. Joker tüm çeteleri kendi altına toplamış. Hatta suçla ilgisi olmayan insanlar bile para karşılığı ona katılmışlar. Hepsinde palyaço maskeleri var. Özellikle geceleri Gotham yaşanmaz halde. Yaralama, cinayetler, gasplar, yağmalar. Polis hiçbir şey yapmıyor. Büyük ihtimalle satılmış çoğu. Batman'in yok olmasıyla birlikte süper kahramanlar da lidersiz kalmış. Girişimler cılız ve yetersiz. Punchline ve Underbroker şu an şehri yönetiyor. Harley Quinn'in demesine göre Joker çılgınca ne kadar sinema salonu, T V kanalı, online platform ne varsa satın almış ve az sonra göreceğimiz bu manyak videoyu durmadan yayınlıyor. Videoda ilk satın aldığı sinemanın sahibini sandalyeye bağlamış olduğunu görüyoruz. Adam bir çağrıda bulunuyor. Monarch sinemasında gösterime giren Zorro'nun İşareti isimli filme herkesi davet ediyor. Gelme cesaretini kendisinde bulanlara on bin dolar teklif ediyor. Ve bir silah sesi duyuyoruz.
Bu video devamlı dönüp duruyor. Sinemanın ismini duyunca Batman'in kafa yine gidiyor. Ailesinin boyunlarının kırıldığını görüyor birden gözlerinin önünde. Ama Harley onu sarsarak kendine getirdi. Batman kafasında yine sesler duyarak Monarch sinemasına doğru yola çıkıyor. Harley Quinn burada kafasını toparlaması için adeta Batman'e yalvarıyor. Çünkü ona ihtiyaçları olduğunu biliyor. Kafasındaki Alfred sesi devam ediyor. Ama Bruce bu sefer onun gerçek olmadığını yalın bir zihin haliyle kabul etmiş durumda. Hatta sesin kafasında çınlamasına şikayetçi de değil artık. Alfred'in sesi ona destek olmaya bile başladı. Sinemaya geldi. Sinemayı Joker restore ettirmiş. Wayne ailesinin öldüğü gece nasılsa sinema birebir aynısını yaptırmış. Ana salona giriş yapıyor. Salonda bir sürü ceset var. Birçoğu çürümüş. Batman kendi kendine söyleniyor. Sanki yıllardır ölü olanlar var aralarında. Aniden dev ekranda Joker beliriyor. Çünkü yıllardır ölü olanlar var aralarında. <laughs> Joker öldürdüğü herkesi salona tıkmış. Designer'dan edindiği ölü canlandıran gazla da onları birer zombiye çevirmiş. Şimdi hepsinin Batman'le tanışma zamanı. Biz Gotham limanına gidelim. Burada Punchline ve Underbroker'ın bir teslimatla ilgilendiğini görüyoruz. Bir çeşit kimyasal. Joker'in yeni toksininin üretimi için Ace Chemical üretim merkezine götürülüyor. Burada bir detay daha var. Çeteden biri Joker çetesi üyelerini öldüren birilerinin olduğunu söylüyor sokaklarda. Batman öldürmeye karşı olduğuna göre bu kim ki? İşte bu. Bu gencin adı Clown Hunter, yani palyaço avcısı. Joker'in çete üyeleri olan palyaçoları bir bir öldürmeye adamış kendini. Ve şimdilik on ikisini öldürdü bile. Biz sinemaya dönelim. Bu ölülerin Batman'e saldırmasının nedeni Joker'e göre ondan nefret etmeleri. Çünkü Batman Joker'i öldürseydi şimdiye kadar bu insanların hepsi hayatta olacaktı. Kulağa mantıklı gelse de büyük ihtimal gaz yüzünden saldırganlar. Joker durmadan konuşuyor. Şehirdekilere nasıl eziyet çektireceğinden, onlar ölürken Bruce'a nasıl izlettireceğinden bahsediyor. Batman burada birçok unsurla mücadele ediyor. Etrafındaki kalabalık, Joker'in susmak bilmeyen çenesi, damarlarında gezen punchline zehri, hatta zehir yüzünden ona saldıran herkesi Joker olarak görmeye başladı. Yani zehir görüşünü de etkilemeye başlıyor. Batman kalabalığın altında kalma pahasına projeksiyon aletine bir patlayıcı saplıyor. Projeksiyon patlayınca Joker sustu, çenesinden kurtuldu. Şimdi gözlerine olan güvensizliği çözmeli. Çözüm belli, görmemek. Ne de olsa yarasalar görmeden de savaşabilir. Son bir güçle kalabalıktan sıyrıldı. Gözlerini bağladı. Yakındaki zombileri tek tek indiriyor. Kalabalığın merkezine doğru ilerliyor ve elindeki ses bombası ile hepsini bayıyor. Kan revan içinde. Büyük ihtimalle kırıkları yoksa bile çatlakları var. Zor yürüyor nefes nefese. Adım adım binadan dışarı atıyor kendini. Ailesini görüyor sokakta, öldürülüyorlar. Ve yere düşüyor. Punchline ve Joker son derece lüks bir villada konuşuyorlar. Punchline Clown Hunter'dan bahsediyor Joker'e.
Joker'in yaklaşımı yine tabii alışılmadık tarzda. Ona göre Clown Hunter iyi bir işaret. Batman'in olduğu şehirde eğer bir vigilante olacaksan birinci kural öldürmemektir. Ama bu genç öldürmeyi seçiyor. Bu da Joker'e göre demektir ki Batman'in kuralları yavaş yavaş geçerliliğini yitiriyor. Harley Quinn Batman'i Poison Ivy'nin yarattığı bir bahçeye götürmüş. Burası yer altında. Ivy ve Harley'nin gizli gizli buluşma bahçesi. Burada Harley Quinn Batman'e büyük ihtimalle Ivy'den öğrendiği bir bitki çayı veriyor. Vücudundaki zehri temizlemeye yarayacak. Ama bu hiç kolay olmayacak. Hikayenin bu kısmında Bruce aklıyla savaş veriyor. Alfred her zaman yaptığı gibi akıl veriyor ona. Batman zehirle savaşırken Punchline saklandıkları noktayı buldu bile. Elinde bir alev makinesiyle ortalığı ateşe veriyor. Harley kendini ve Batman'i kenara çekti. Silahına ulaşıyor ve Punchline'a mermi yağdırıyor. Alev makinesine isabet etti mermiler. En azından makineden kurtuldular. Şimdi yumruk yumruğa giriyorlar birbirlerine. Punchline Harley'i biraz hırpalasa da Harley Quinn tecrübesiyle üste çıkıyor ve Punchline altına alıyor. Tam yumruklarıyla bitirecekken duruyor ve ona sesleniyor. Joker seni umursamıyor. Dünyada Joker'in umursadığı tek şey var. O da Batman. Punchline bu söze çok kızıyor. Çünkü o da Harley Quinn'in eski hali gibi Joker tarafından sevildiğine inanıyor. Harley'e bir yumruk atıyor ve bağırıyor. Yanılıyorsun. Joker bir tek Batman'i umursamıyor. Beni de umursuyor. Bunu Batman'i öldürerek ispatlayacağım. Biz Bruce'un zihnine bakalım. Alfred'den bolca azar işitiyor Bruce. Devamlı başarısızlıklarına takılmasından sıkılmış artık onu. Herkesi kurtaramayacağını kabul etmesini söylüyor. Ben öldüm. Ölenler öldü. Ama ölmeyebilecek bir sürü insan var Gotham'da şu an. Hatta tokadı basıyor suratına. Aileni kurtaramadın, beni kurtaramadın evet ama kendini kurtarabilirsin. Birçok insanı da. Artık bunu kabul et. Sen Batman'sin. Aslında Bruce sevdiklerinden kopmak istemiyor. Biliyor ki şu an uyanırsa bir daha Alfred'in sesini duyamayacak. O anlamda zehrin kanında olmasını seviyor bile diyebiliriz. Ama artık uyanma ve şehre kim olduğunu hatırlatma zamanı. Batman uyandıktan sonra Punchline'ı alt ediyor ve Bat Family'nin yerini tespit etmesi için bilgisayarına komut veriyor. Öte yandan yaralarını saran Catwoman, Penguin'in üstünde oturmaktan sıkılmış durumda. Bir şeyler yapmak istiyor. Riddler'a milyonlarca dolar teklif ederek yanına alıyor. Hareket zamanı. Joker'in tüm şehre yönelik yaptığı gaz çalışmalarının detayları netleşiyor. Ace Chemical'da ürettiği bir çeşit zehir var. Bunu satın aldığı sinemalara dağıtıyor. Sinema izlemeye gelenlere de daha önce duyurduğu gibi on bin dolar verecek. Tabi Gotham'da durumu zorda olan çok kişi var. Tehlikeyi bilseler de bir sürü insan riske alacak. Joker'e göre Gotham kötülükle özgür kalabilir. Çünkü kötülük Gotham'ın genlerinde olan bir şey. Bu şehre düzen ve sükunet getirerek Batman şehrin doğasına aykırı bir şey yapıyor. Kötülük ve kaos şehri gerçek tabiatına getirecek ona göre. Joker kendisine ölü bir beden getiren her kişiye bin dolar, ölü bir Batman getirene milyon dolar vereceğini söylüyor. Ama kimsenin Batman'i öldüremeyeceğinden çok emin.
Batman Bat Family ile buluşmuş. Neden daha önce buluşmadılar diye soracak olursak, Alfred'in ölümünden sonra tanıdığı herkesle arası bozuldu Bruce'un. Herkesle mesafe koydu arasına. Ama Alfred'den hayallerinde azar işitince sevdikleriyle bir araya gelme zamanını geldiğini anlıyor. Plan hayata geçiyor bile. Batwoman sayıları az kalan yozlaşmamış bir grup polisle Wayne şirketler binasını basıyor ve binayı kontrol altına alıyorlar. Lucius Fox'u kurtarıyorlar. Oracle Clock Tower'a gidiyor. Operasyonu koordine edecek. Ekibin geri kalanı da sokaklara inecek. Catwoman ve ekibini Underbroker'ın binasının önünde görüyoruz bu arada. Biz Batman'e bakalım. Kimya fabrikasına varıyor. Harley Quinn peşine takılmış. Bu sefer Joker'in öldürülmesinden yana. Eğer yine Joker'i öldürmeyecekse Batman şu an hemen Harley'i bayıltmasını istiyor. Çünkü eğer bayıltmazsa ilk gördüğü yerde Joker'in kafasına sıkacak. Batman bir şey demiyor. Onu geride bırakıyor. Fabrikaya girdi. Bitti Joker. Birazdan şehir bizim olacak. Ne yaparsan yap, planın ne olursa olsun hazırlıklı olduğumu bil. Gerçekten hazırlıklı mı Batman? Alfred'in zombi halini görünce şok oluyor. Joker'in sesini duyuyoruz. Aa, sinemada ölülere hiç iyi davranmadın Batman. Eminim buna kötü davranmazsın. Büyük finale sakladım. Kendi ellerimle çıkardım. Bak Batman, gördün mü? Buna hiç hazırlıklı değilmişsin. <laughs> Oracle'ıyız. Kendi sistemine bağlanıyor. Ardından da ilk işi Bruce'un bilgisayarına gizli hattan giriş yaparak tüm silah sistemlerini kapatmak oluyor. Bu palyaçolara büyük darbe. Ardından halkın telefonlarını hackliyor ve herkese sinemalardan uzak durmasını söylüyor. İnsanlar evlerine sığınıyorlar. İhtiyacı olan kişilerin bat sinyal gönderebileceği bir hat gönderiyor herkese. Valilik polis teşkilatına Oracle'a uymamasını söylüyor. Ama Dedektif Bullock istifa ederek polis teşkilatında hala temiz olan polisleri telsizle direnişe çağırıyor. Joker'i hikayenin başında gördüğümüz bu ileri teknoloji Batsuit'in içinde görüyoruz. Batman'in Alfred'in vücudunu korumayla meşgul olmasını fırsat biliyor. Peş peşe batarang bombaları sallıyor. Bu zırhın bir diğer özelliği de görünmezlik avantajı. Alfred'in vücudunu patlamadan uzaklaştıran Batman'in arkasında beliriveriyor ve Joker bıçağı sırtına saplıyor Batman'in. Ona rağmen Batman saldırıya geçiyor. Gücü çok az. Bir iki darbeyle Joker üstünlüğü aldı. Batman tek tuşla tüm ışıkları kapadı. Aa Batman, ışıkları kapamak mı? Hadi ama yarasaların karanlıkta görebildiğini en iyi bilen sensin. Sen yarasa değilsin. Batman bir yumrukla üstünlüğü ele geçirmeye başlayınca Joker planın son adımını erken devreye sokuyor ve fabrikayı havaya uçuruyor. Punchline bunu anlayınca sonun yaklaştığını da fark ediyor. Elektronik sistemlerin de çalışmadığını anlayınca iyice deliriyor. O da yetmiyormuş gibi Underbroker parasının tamamen hesaplarından alındığını, dolayısıyla artık Joker'le çalışmasının manasız olduğunu söylüyor. Ve ortaklıklarını bitiriyor. Punchline panik içinde Joker'e ulaşmaya çalışırken arkasında bir ses duyuyor. Merhaba, sanırım tanışmadık.
Punchline hiç duraksamadan saldırıyor Nightwing'e. Ama Nightwing birkaç bloktan sonra çenesine sert bir darbeyle uzaklaştırıyor rakibini. Punchline o anda Nightwing'e sesleniyor. Kusura bakma mavi çocuk ama dengeler değişti. Ha evet, kesinlikle değişti. Fabrikada dev patlamadan sersemleyen Batman sırtındaki acıyı yeni unutacak ki Joker ikinci kez arkasında beliriyor ve yine saplıyor. Batman ikinci kez arkadan bıçaklandı ve çok kan kaybetmeye başladı. Bütün şehri geri alıyoruz Joker. Savaşın başlamadan bitti. Joker bu noktada öyle bir konuya parmak basıyor ki Batman'i yine şaşırtmayı başarıyor. Joker'in amacı asla sinemaya insanları tıkıp öldürmek, Gotham'a gaz salıp kaos yaratmak ya da sokaklarda anarşi sağlamak değilmiş. Evet, bunlar işin güzel yanları onun için, eğleniyor. Ama ana gayesi Wayne şirketlerinin güvenilmezliğini yaratmakmış. Gotham halkına yardımlarıyla bilinen belki de tek büyük organizasyon halkın gözünde bitmiş durumda. Düşününce Wayne'e ait uçaklar, teknolojik motosikletler, arabalar, silahlar hepsi bir gecede bir manyağın eline geçebildi. Ve Gotham'a kabus oldu. Halkın güvendiği belki de tek büyük organizasyon Wayne şirketleri halkın kabusu haline geldi. Bir palyaçoyu durduramayan ve terör aracı haline gelen Wayne şirketlerinin halkın gözünde çürümüş diğer organizasyonlardan hiçbir farkı yok artık. Son bir bıçak darbesi ve Batman yere yığılıyor. Joker üzerinde bıçağı kaldırıyor. Suratını parçalayıp onu canlı bırakmak amacında. Ama bir silah sesi. Harley Quinn. Harls. <laughs> Yine öldürücü darbeyi vuramadın. Harley bu noktada ne kadar deli olduğunu ispatlarcasına bir şey yapıyor. İki bomba çıkarıyor. Birini Joker'in üzerine, diğerini de kendi üzerine bağlıyor. Batman'e kimi kurtaracaksın diye sorup oradan uzaklaşmaya başlıyor. Joker gülmeye başlıyor. Biliyor ki Batman onu kurtaracak çünkü Harley Quinn kendi kendine ölmeyi göze alamaz. O bombayı etkisiz hale getirecek. Ama Batman duraksıyor. Bu sefer Batman şaşırtıyor. Joker'in gözleri açıldı. Batman mekanı yavaşça terk ediyor. Harley Quinn'in peşine gidiyor. Hikayenin sonunda Harley Quinn'i hastanede ziyaret ettiğini görüyoruz Batman'in. Joker'den haber yok. Harley her şeye rağmen şehri kurtardıklarını düşünürken Batman Joker'in patlamadan hemen önce ona söylediklerini düşünüyor ve şehre bakıyor. Bu hikayeyle birlikte Bruce Wayne bütün parasını Lucius Fox'a devrediyor. Wayne şirketler grubuyla ilişkisi kopuyor ve şehrin orta düzey bir mahallesine taşınıyor. Bu olay Gotham halkı üzerinde korkunç bir travma etkisi bırakıyor. İnsanlar komşusuna bile güvenemiyor artık. Düşünün, bir gece önce palyaço olarak herkesi kesen kişi parasını alamayınca tekrar komşunuz olarak yan binada yaşıyor olabilir. Bunu asla bilemiyorlar. Dolayısıyla büyük bir paranoya oluşuyor. Herkes gergin, herkes tedirgin. Zaten bu tedirginlik, gerginlik ortamı da Magistrate programı ile şehre otorite getireceğini iddia eden Saint Simon'ın yolunu açıyor. Başka bir macerada görüşmek üzere.